Beğen tuşuna basabilir veya abone olarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Amerika'da yayınlanan bir videonun çevirisini yapacağım bugün. Bizim de bu videodan edinebildiğimiz arıların bağışıklık sistemi ile ilgili bilgileri edineceğiz. Ayrıca Nosema cerena'ya karşı propolis önleyici tedavi olarak propolis kullanımından bahsediliyor. Bal arılarının zararlara ve hastalık yapan etmenlere karşı savunma şekli çok ilginçtir. Ve bu bağışıklık sistemi birçok farklı düzeyde insanların bağışıklık sistemiyle karşılaştırılabilir. Ancak bu videoda bal arısı bağışıklık sisteminin hala gizemini koruyan yönlerinden bahsedeceğiz. Bal arıları sürekli farklı haşere ve hastalık yapan etmenler tarafından saldırı altındadır. Bal arısı kolonisinde bu durum şaşırtıcı değildir aslında. Birçok canlı türü için kendilerini savunmak için son derece değerli kaynaklar bulabilirsiniz. Kovanlarda bir istilacının varlığı veya istilacının neden olduğu yaralanma ile aktive olan bir dizi fiziksel, kimyasal ve davranışsal olaya güvenir. Bu olaylar sosyal bağışıklık, bireysel bağışıklık, mikro veya organizma bağışıklığıdır. Zararlılar veya hastalık yapan etmenler bir bal arısının vücudunun fiziksel bariyerini kırar. Bireysel bağışıklık yardımcısının istilacıları tanıması ve farklı bağışıklık yollarını aktive etmesi için çeşitli yolları vardır. Bu bağışıklık yolları istilacının hayatta kalması için pek iyi olmayan bir ortam yaratmak için birbirleriyle kombinasyon halinde çalışır. Bazı yollar ve savunma me- mekanizmaları aktive edilir. Bakteriyel enfeksiyonlarla ve diğer enfeksiyonlarla, mantar enfeksiyonlarıyla olur ama günün sonunda hastalık yapıcı etmen için yeni ortamı yaratan sistemin bileşimidir. Hastalık bu bileşimin sonucunda oluşur. Bu ortamın sonucunda oluşur. Hastalık uygun ortamda oluşur. Bu kimyasal reaksiyonların iç yolları temel olarak iki yanıt kategorisini aktive eder. Bunlardan biri hücresel yanıt, diğeri ise sıvısal tepkidir, sıvısal yanıttır. Bunlara hücresel bağışıklık ve sıvısal bağışıklık diyoruz. Hücresel bağışıklık lenfositler vasıtasıyla, T lenfositler vasıtasıyla mantarla enfekte olmuş hücrelere karşı, virüsle enfekte olmuş hücrelere karşı ve yabancı dokuya karşı. B lenfositler ise bakterilere karşı, hücre dışındaki virüs enfeksiyonlarına karşı ve yabancı maddelere karşı gelişir.
Hücresel bağışıklık savunma görevlerini yerine getirmek için hücreleri kullanır. Bu hücreler hemositlerdir. Ve ilginç bir şekilde istilacının boyutuna ve miktarına ve istilacının büyüklüğüne ve miktarına bağlı olarak memeli bağışıklık sisteminin yalnız bu türe özel miyeloid denilen kemik iliği hücrelerine benzer bir e, hücreler tarafından bakterilerin ve yabancı cisimlerin ortadan kaldırılmasına benzer birçok yapısal ve işlevsel benzerlik göstermektedirler. Bu süreçte aktive olan hemositler, yani böcek kan hücrelerine verilen ad ve hücresel düzeyde gerçekleşen böcek bağışıklık sistemin en önemli başrol oyuncularıdır. Bu bağışıklık sistemi böcek kan hücreleri yani hemositler, fagositoz yani yabancı cisimleri boşluğa hapsederek eritme çabası yeterli değilse, çünkü çok fazla mikroorganizma vardır. Hemositler, nodüller oluşturan mümkün olduğunca çok sayıda istilacıyı bir araya getirmekten ve bunları bir araya toplamaktan oluşan başka bir yaklaşım kullanırlar. Böyle bir iş yaparlar. Buna nodülasyon denir. Yani ortak yaşayan yabancı maddeleri bir araya toplarlar. Yumru haline getirirler. Ancak istilacı çok büyükse, istilacının fiziksel vücudunun etrafında birkaç hemosit birikebilir. Bir tabaka oluşturarak onları kapsülleme davranışı yani kapsül içine almaya çalışırlar. Onu boğmaya çalışırlar ve boğabilirler. Bu istilacılara saldırmak için bu moleküllere antimikrobiyal peptitler yani amino asitlerin birbirlerine bağlanmasıyla oluşan kısa polimer yapılar, yani biyolojik bir nevi bir e, biyolojik plastik, yani proteinlerin en küçük yapı taşı olan amino asitlerin kimyasal bağ oluşturarak peptit bağı oluşturması, antimikrobiyal peptitler veya amperler denir. Buna döngüsel amperler de denilebilir. Döngüsel bir kimyasal tepkimeye girebilir. Dışarıda birçok amper var ve bunlardan biri bir tür istilacı için daha özeldir. Bazıları bakterilere karşı daha etkilidir. Bir başkası mantarlara karşı daha etkilidir. Ve temelde bunların hepsi istilacıya saldırırlar. Yani anladığımız kadarıyla kandaki tüm antikorlar istilacıya saldırır.
Bağışıklık sistemi topyekün istilacıya saldırmış oluyor. Bu çok basitleştirilmiş genel bakışla bal arısı bağışıklık sisteminin istilacılara karşı bireysel düzeyde birçok silaha sahip olduğunu görebilirsiniz. Ancak bazen istilacılar çok güçlüdür ve hayatta kalabilirler ve arıyı öldürecek kadar yeterli sayıda çoğalabilirler. Bir bal arısının hastalanması veya öldürülmesi, bir bal arısının gelişiminin herhangi bir aşamasında olabilecek ve temel bir sorunu ortaya çıkaran kolonideki diğer bireylerin aynı kaderden nasıl korunacağı, sözde sosyal bağışıklığın gerçekleştiği zaman zarfında buna sosyal bağışıklık diyoruz. Bireyden ziyade koloniyi savunmak için antiparaziter davranışların artması gerekir. Örneğin yetişkin bir bal arısı bazı durumlarda hastalandığında çok ilginç bir davranışı tetikler. Hasta arı koloniyi terk edip dışarıda yalnız ölmenin daha iyi olduğuna karar verir ve sonra dışarıda kalır. Ve diğer tüm yuva üyelerini kirletmek ve koloninin hayatta kalmasını riske atmak istemez. Sağlıksız arıların kendi kendine kendini uzaklaştırması ilginçtir. Başka ilginç sosyal bir davranış olarak kraliçe arının bal arısı kolonisi içinde büyük genetik çeşitlilik oluşturmak ve döllenmeyi birkaç erkek arı ile yaptığı genetik çeşitlilik davranışıdır. Buna ana arının çok eşlilik davranışı diyoruz. Araştırmalar bir bal arısı kolonisindeki yüksek genetik çeşitliliğin bunu daha fazla hale getirdiğini gösterir. Bulaşıcı hastalıklara karşı daha dirençli arılar ve insanlar arasında benzerlik bulunan başka bir sosyal örnek, kendi kendini tedavi etme davranışıdır. Bal arılarının propolis adı verilen ağaçlardan reçineler toplaması ve kovanların yanlarına kullanmak için bunları biriktirmesi ve antibiyotik özelliklerini kullanma yeteneğidir. Yapılan bir araştırmaya göre Nosema cerana bal arıları propolis tüketirken bal arıları için daha az bulaşıcıdır, daha az hastalık yapıcıdır. Arıların uyum sağlama yeteneği, hijyenik temizlik yapma yeteneği, toplumsal bakış açısı, bal arılarının bulaşıcı hastalıklarla savaşmak için kullandıkları ana bileşenler çok mantıklıdır.
Hastalık bulaşmış bireyleri tespit edin. Onu diğer gruplardan, aileden izole edin. Koloninin geri kalanını temiz tutun. Ve son olarak da koloninin geriye kalan sosyal grubunu genetik olarak güçlendirin. Sosyal grubu güçlendirebilmek için genetik olarak çeşitli bir topluma sahip bir gizem barındırır. Bal arılarının bağışıklık sistemi bulaşıcı hastalıklarla savaşmak için birkaç silaha sahiptir ve birçok düzeyde insanlarla karşılaştırılabilir. Ancak memelilerde bir tane hariç bireysel düzeyde bal arılarıyla karşılaştırılabilir olan doğuştan gelen bağışıklık sistemine sahibiz. Ancak aynı zamanda birçok farklı şeye sahibiz. Bağışıklık sistemi, uyarlanabilir bağışıklık sistemi, bize saldıran hastalık yapıcı istilacılara özel olarak bir yanıt oluşturabilir. Ve bunu yalnızca gelecekteki enfeksiyonlar için hatırlayabilmesiyle kalmaz, İkinci seferde çok daha etkili bir yanıtla, bir tepkiyle, bir bağışıklık sistemiyle sonuçlanır. Bağışıklığı eğitme yeteneği, önceki deneyimlerden gelen tehditle karşı karşıya kaldığında, hızlı bir şekilde saldırı başlatan bağışıklık sistemi, tıpta en büyük devrimlerden birinin temelidir. Aşı. Bu yüzden belki de buradaki asıl soru, uyarlanabilir bir bağışıklık sistemine sahip olmayan böceklerdir. Veya biz araştırmacılar bunu henüz çözemedik. Bu onlarca yıldır ortalıkta dolaşan bir soru. Ve bunun hakkında fazla bir şey bilmiyoruz. Ama bildiğimiz şey, bal arıları gibi sosyal bir böcekte nesiller arası bağışıklık sistemi hazırlığı, bir koloni bir patojene maruz kaldığında nesiller arası bağışıklık hazırlama denilen bir şeye sahip olduğumuzdur. Aynı hastalık yapıcı istilacıyı tekrar maruz bırakmak için daha iyi hazırlanır. Ve yeni nesil arılar hastalık yapıcının varlığında güçlü bir fiziksel kuvvet ve hücresel tepki geliştirir. Ve bu biyolojik tepkiler de yeni nesil bal, bal arılarını biraz korur. Bu aslında daha iyidir. Nesiller arası bağışıklık kazandırma dikkate değer bir bulgudur. Çünkü bir dereceye kadar koruma elde eden ve onlara ileten bir sistemin varlığını gösterir. Yavruda geriye kalan soru ise böylesine ilgi çekici bir savunma mekanizmasının ardındaki moleküler mekanizmaların nasıl olduğudur.
Ve çok daha önemlisi, biz insanlar bundan ne öğrenebiliriz? iki bin on beş yılında Finlandiya'dan araştırmacılar, arıların vücudundaki yağ dokusu olan vitellogeninin çok önemli bir lipoprotein olduğunu göstererek bu bulmacayı açıklamaya çalıştılar. Lipoproteinleri biraz daha açıklayalım. Kan plazmasında dolaşan yağlar lipoprotein adı verilen yapılarla birlikte paketlenerek taşınır, taşınırlar. Lipoproteinler yağların taşıt araçlarıdır. İnsanlarda karaciğer, bağırsak, lenf sıvısı, kan plazması, periferik hücreler gibi, e, gruplar arasında taşınmasını, bir döngü içinde taşınmasını sağlar bu pro-, lipoproteinler. Bal arılarında ise bal arılarının yağ gövdeleri vitellogenin bal arısı vücudunda patojenlerin, yani hastalık yapan etmenlerin tanınması rolü de dahil olmak üzere çeşitli işlevlere sahiptirler. Vitellogenin gelecekteki hastalık yapıcı etmenlerin saldırılarına karşı dirençlidir ve aynı zamanda nesiller arası bağışıklık hazırlamada canlandırmanın önemli bir rol oynadığını öne sürer. Böceklerin antikorları sevdiği doğrudur. Ancak bal arılarının aynı faydaları diğer hayvanlara iletmek için en iyi alternatif bir yönteme sahip olmaları şaşırtıcı olmayacaktır. Bal arılarının yavruları benzer teknikler kullanarak benzer teknikler kullanarak böyle bir keşfin ilerlemeleri potansiyel olarak ilk bal arısı aşısına pazara götürebilir.